Gelemediğin yedi günün sultanı cumartesi. Kör salılarda merdivensiz bıraktın. Oh, bittim ben. Alo? Ali?
Alo, neredesin Yaprak?
Ya hemşire neredesin ya? Devamsızlık olmuş zaten Comolokko. Gelemediğin günleri ucuca eklesek buradan karşıya dördüncü köprü hala duruyorsun. Koşsana.
Nefesim tükendi o kuşum koşmaktan. Oh. Ciğerimden boşak bir sesi geliyor.
Ya gelmesin sen koş.
on dakikaya burada olmazsan yanacak mı seni?
Ya ana kraliçe yoktu. Ben de kendim kalkarım dedim. Ama uykum bir tık ağır ya benim. Ondan oldu.
Eyvallah. Sana kaç dakika lazım?
Ben şimdi buradan taksi yaparım. Bana bir otuz dakika ateşleseniz tamamdır.
Bizde o bizde. Ya babuş merak etme sen. Bak ne demişler, her yaprağın arkasında bir başarı... Her yok. Her başarılı yaprağın arkasında bir... Ya sen gel bizde ya, merak etme biz varız tamam.
Ram Başkan.
Taksi. Abi. Bu araba mı?
Ablacığım bugün kontak kapattık, çalışmıyoruz.
Ha. Eyvallah. Alo. Ali kontak kapama eylemi varmış. Buradan dolmuş da geçmez. Ben ne yapacağım? Ben mahvoldum ben.
Benimle gel.
yirmi altı dakika kaldı.
Abi verme sırtıma sırtıma negatif ya. Bir saniye.
Ya alacağım bu elini sokacağım kulağına dolaşacaksın sürahi gibi. Hadi oğlum hadi.
Abi. Yapılacak şey net. Gelin benimle.
Okulun etrafında tekinsiz tipler istemiyoruz. Yok demek olmayacak demek değil.
Hele hocam, kuş bile uçurtmuyoruz vallahi. İnsanlar tedirgin olmasın diye uzaktan izliyoruz.
Fizikçi saat gibi adam. Yapacakları saniye şaşmıyor. Her sabah dokuza iki kala sabah kahvesini bitiriyor. Ders notlarını toparlıyor. Çantasını alıp öğretmenler odasının kapısına yöneliyor. Tam çıkmak üzereyken, yani artık dokuza bir kala elleri ayırmış olduğu, ayrılmak için depar attığı eşi Nazan Hoca'ya dönüp laf sokmaya çalışıyor.
Nazan Hanım, boynunuzdaki fular
Ne olmuş fularıma?
sanki düğün arabası aynasına bağlanmış havlu gibi durmuş. <laughs>
Bütün gece düşünmüş anca bu çıkmış. Hayırdır? Fizikçi. Siz fular takmazdınız.
Yakışmış mı?
Çok. Adeta şiir gibi olmuş. E, şiirin adı da şey... Atla kelebek. Atla kelebek. Atla.
Dokuza bir kala lan böyle gibi kalma. Hem de her gün. Peki sen bunların hepsini nereden biliyorsun? Hademe Kamil.
Oralar özgür alan demiştiniz. Ben de o yüzden o bölgedeki bütün kameraları toplattırdım. İsterseniz siz de...
Ah!
Ne oldu hocam?
Ya deminden beri migrenim çok zorluyor. İlacı da unutmuşum.
Ben bir koşu eczaneden alır gelirim hocam. İlacın adı neydi?
Zetamin.
Zetamin, tamam.
Fizikçi bir süre offline beyler.
Hademe misin, çilingir misin?
Kendi silahımla vuruldum resmen. Senin yapacağın işi var ya. Ya ben böyle hayatın ızdırabını abi. Bak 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 bir de hırs yapıyor. Sanki Anadolu'nun kapılarını Türklere açıyor ya. Süper Mario. Senin var ya. Ne oluyor ya bu çalıp duruyor sürekli.
Öğretmenler zilini ayarlıyorlar.
Beyler, fizikçi tekrar çevrim içi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.